Herkese merhabalar, yeni videoya hoş geldiniz. Ben Berk. Bu videoda Stick War Legacy'de misyonlar serisinin yedinci bölümüyle karşınızdayım. Evet, birazcık nefessiz kaldım, kusura bakmayın. Şimdi ise biz misyonlardan e, bir arkadaşımızın, Zekobol adlı bir arkadaşımızın yorumundan bakarak bir misyon oynamaya karar verdik serimizde. O da doksan dokuzuncu misyon. Videoyu Discord sunucumuzdan bahsetmek üzere kısa bir süreliğine bölüyorum. Discord sunucumuz her ne kadar şu an için aktiflik oranı düşük olsa bile sizin ve bu videoyu izleyen diğer değerli kardeşlerimizin katılımıyla Discord sunucumuza farklı roller eklemek için çalışabilecek ve birbirinden farklı etkinlikler düzenleyip eğlenebileceğiz. Discord sunucumuzda birbirinden farklı kategorilerde yazı olsun, ses olsun, iletişim kanallarımız bulunmakta. Ve bu kanallarda farklı insanlarla tanışabilir, oyun arkadaşları edinebilir, sosyalleşebilirsiniz. Güncel konular hakkında dostane muhabbetler, sohbetler yapabiliriz. Ve sevdiğiniz oyunları kanalımızda paylaşmamız için önerilerde bulunabilirsiniz. Anketlerde hangi oyunların serisine başlayacağımızı seçebilir ve birbirinden farklı roller elde edebilirsiniz. Videoya devam edelim. Şimdi oraya kadar şu level'lardan gelelim oraya. Ve geldik. Evet, yüzüncü misyonumuzu da tamamlamıştık önceden ama şimdi ise hedefimiz doksan dokuzuncu misyon. Bir bakalım neler varmış. üç Glacial Giants. Glacial sanırım buzul demek. Uh, hang on, we are sending an elite group of Spartans. Uh, Command Sword Wrath and Archidons. Gifted to Spartan Madness. Hmm, tamamdır. Şimdi anladığım kadarıyla üç tane buzul deve karşı savaşacağız. Bir tane Spartalı elit grubu desteği göndereceklermiş bize. Sadece Sword Wrath ve Archidon kullanabiliyormuşuz. Ve iki tanecik Spartalı öfkesi verilecekmiş bize. Ve yüz elmasımızı verip normali açalım. Evet. Şimdi devler geldiği için ben Sword Wrath yükseltmeyi çok mantıklı bulmuyorum. O yüzden Archidon'la devleri sersemlemeden uzaktan öldürmeyi daha mantıklı bulurum. Ee, Archidon'ımızı fullleyelim. Onun dışında madencimizin hem çuvalına hem de kazmasına ikişer kez verelim. Ee, bir şey almamıza gerek yok. Burada altın Spartalımız vesaire büyük grifonumuz var. Bir tane bölümden gelmişti bize. Başlayabiliriz. Destroy the enemy statue. Evet. Muhtemelen takviye çağırdıklarında o üç buzul dev gelecek karşımıza. Ee, ne zaman yollayacaklarını bilmiyorum diyecektim. Ha, yollamamışlar. Ee, işte Spartalıları ne zaman göndereceklerini bilmiyorum ama umarım <laughs> çok geç olmadan gönderirler. Şimdi rakibimiz buzullarla alakalı. Muhtemelen bütün askerleri buzul olacak. Ee, çok zorlanmayız diye düşünüyorum. Ve dur bir dakika, ciddi misin? Hayır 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 hayır. Heh, geldiler. Çok iyi çok iyi çok iyi. Şimdi e, artık Spartalılarımız geldiğine göre birazcık daha rahatlayabiliriz. Takviye ile gelmiyormuş o devler.
Şimdi bol bol okçu, sadece okçu. Kılıçla basmamıza gerek yok. Hızlanmalarını isterdim ama çok da gerek yok gibi madencilerimizin ki hızlandıracak büyümüz de yok. Almaya üşenirim ben şimdi. <laughs> Ee, tamamdır. Ben on iki okçunun veya on altı okçunun yeteceğini düşünüyorum belki de. sekiz okçu dahi yetecektir ama abartıyoruzdur. Orasını çok da bilmiyorum. Ama ben on iki okçu yapmaktan daha fazla yanayım. Ee, evet, bir madencimiz daha çuvalını koydu oraya. Ve sekiz olmuş. Şimdi ee, birazcık daha uğraşacağız on iki yapasıya kadar. Ve sıradaki gelen okçumuzla birlikte on iki tane okçumuz olacak bence. Bu kadar okçuyla alabileceğimizi düşünüyorum. Şimdi bize o kadar Spartalı öfkesi verdi. Bu Spartalı öfkesini devlerin yanına geldiğimizde kullanacağız elbet. Şöyle tam güzel bir mesafe ve çok iyi. Şimdi bütün mızraklar atılacak. Güzel de bir hasar verdik devlere öncül olarak. Ee, zaten devlerin bayağı canı bitti neredeyse. O yüzden çok da bir şey kalmadı geriye diyebiliriz. Şuradan bir tane okçu seçesim var nedense. Bakalım şimdi daha takviyeleri gelmedi. Takviyelerinde ne geleceğini bilmiyoruz. Takviyelerinde de belki devler vesaire vardır. Ki var da. Birazcık geri çekilebiliriz o halde. Şimdi ise geri saldırabiliriz. Arkadan bir tanecik, bir tanecik de cadı gelmiş. Cadı geldiyse benim bir tanecik Spartalı'yı seçmem lazım ama çok kötü bir Spartalı'yı seçmişim. Ee, şimdi Spartalılarımızın canı azaldı. Bu biraz sorun çıkarabilir. Ama e, şu yetişebilirsek büyücü arkadaşa, ki ben bunları derken bayağı bir Spartalımız öldü. O yüzden arkadan bayağı bir Sword Wrath bastım. Ee, Magic'leri ölmüş, uzaktan öldürmüşüz. Geriye de çok bir şey kaldığı söylenilemez. Ve sonunda bu misyonu da tamamlamış bulunmaktayız. Evet. O halde doksan dokuzuncu misyonu tamamladığımıza göre öneren arkadaşımıza Zekabol'a çok teşekkür ediyorum kendisine önerdiği için. Güzel bir misyonmuş. Ee, ileriki bölümlerde siz de fikirlerinizi, istediğiniz misyonları yazarsanız yaparız, oynarız, eğleniriz sıradaki videolarda. Ee, o halde burada bu videonun sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.